Buğdaylar hala yeşil mi?
Evet. Daha hala zaman var. Yeni filizlendi. İyi geceler.
İyi geceler.
Lucio, şu horozu rahat bırak, gel pasta ye.
İyi ki
İyi ki doğdun Amerigo, mutlu yıllar sana. Yaşasın! En kötü günün her zaman böyle güzel olsun.
İşte bu da hediyem.
Hadi bütün gün bekleme de aç şunu artık.
Lucio, kendine gel.
Gel, gel buraya otur.
Senin de doğum gününü kutlamadık.
Bana bak, yaptığın şey çok ayıp.
Beğendin mi? Ayçi de yaptı.
Hem de bu küçücük ellerle.
Bu benim mi? Benim mi oldu?
Elbette senin evlat, evet. Elbette elinde bak.
İster misin ben?
Bak sana ne diyeceğim. Bunu çalmasını da öğreteceğim. Kemanı uzatsana.
Al bakalım.
Şimdi bu kemana çok iyi bakıp yanından hiç ayırmayacaksın. Bu çok ama çok özel bir keman. Çünkü bu senin kemanın. Gördün mü?
Amerigo Speranza.
Evet öyle.
Hadi ama şu pastayı yemeyelim.
Hayır, hayır, hayır. Biraz bekleyin, bekleyin. Amerigo'ya bir sürpriz daha var. Bu Napoli'den geldi.
Amerigo, açsana. Aç da annenin yazdıklarını bize oku. Merak ediyoruz. Tabii, tek başına okumak istiyor. Haklı. Kimler pasta istiyor?
Hadi tabakları uzatın bakalım. Hadi.
Sevgili Amerigo, sana daha önce mektup yazamadığım için kusura bakma çünkü evde yapılacak bir sürü işim vardı. Aslında Magdalena'ya da sormaktan çekindim. Sokağımızdaki o çok konuşan kadınlar o kadar minnettar kaldı ki sonunda hepsi komünist oldu. Karnın doyduğu için mutluyum. Capafierro'yu hapse attılar. Capafierro hapse girmiş. Çok sevindim. Artık olmayacak. Senden de bahsetmiş. Senin ne kadar şanssız olduğunu söylemiş. Ne de olsa onca çocuk arasından kala kala bana kalmışsın. Ben Tanrı'nın cezasıyım ya.
Aferin sana. Çok iyi çalıyorsun. Daha önce çaldın mı? İlk kez olamaz.
Hayır, daha önce hiç keman çalmadım. İlk kez çalıyorum.
Biri sana müzikle ilgili bir şeyler öğretmiş. Ya baban ya da annen.
Babam Amerika'ya gitmiş. Annem öyle söyledi.
Ha, peki ya annen?
Annem çok güzel şarkı söyler.
Ha, o zaman sen annene çekmişsin. Çok iyi bir müzik kulağın var. Evet. Annenden miras kalmış.
Ne demezsin, annem tütün sarmayı öğretti.
Ne yapmak için?
Ne olacak, sigara yapmak için.
Hadi hadi devam et. Biraz daha çal. Sakın unutma Amerigo. Mutlaka her gün pratik yapmalısın. Hem de her gün.
Asıl sorun savaş bitti diye hemen eve kapanacağımızı sanıyorlar. Onlar da işlerine dönecek.
Evet.
Zaten hep öyle olur, değil mi?
Savaş sırasında kollarımızı sıvadık ve fabrikalarda ter döktük.
Bu işler böyledir. Erkekler geldiğinde fabrikalarda.